Merhaba arkadaşlar, sadece video bakacağız.
Hanımefendi, ikiz bebekleriniz oldu.
Bunu geç. Zaman ne dursun? Bakalım arkadaşlar.
And I was running
Hayır. Bu da çok iyi.
Someday nobody knows, nobody knows.
Ben beğenmedim. üç.
I was dancing
dörtte dursun. dört. dörtte dursun. Zaman dörtte dursun arkadaşlar. Zaman dörtte dursun.
Lütfen yardım et bana. Ölmek istemiyorum. Ezik kadın. Defol.
Yemeğimi de yaptım. Bulaşıkları da yıkadım.
Salak sus.
Ev de tertemiz. Of, yapacak bir şey kalmadı ki.
Çocuğuma kızayım. Çocuğuma kızayım.
Canım çok sıkıldı. Ne yapsam?
Çocuğuna kızayım.
Heh, buldum. Sabahtan akşama kadar yatıyorsun. Ne olacak oğlum senin bu halin? Ne zaman düzeleceksin? Baban senin geleceğin için gitsin eşek gibi çalışsın. Sen yan gelip yat. Hü, yazıklar olsun.
Yeah.
Yemek
Göksin, ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Benim annem böyle değil.
Anne daha yapmak istemiyorum. Lütfen yapmayayım.
Yapmazsan seni sokağa atarım.
Tamam anne, yapacağım.
Ay başım.
Hanımefendi iyi misiniz? İsterseniz bir su vereyim size.
Artık böyle bir şeyler yapmak istemiyorum. Bıktım.
Ay teşekkür ederim. Birden başım döndü, iyiyim şimdi.
Anne artık bunu yapmak istemiyorum. Kendimi kötü hissediyorum.
Yapmazsan kendini sokakta bulursun.
Anneciğim ben okula gidiyorum.
Sana okul yok demedim mi?
Anneciğim lütfen, okulu çok özledim.
Göksin'cim canım benim, kaç gündür okula gelmiyorsun, bir şey mi oldu?
Öğretmenim, annem.
Merhaba, Göksin hasta da o yüzden gelmiyor. Ben götürebilirim okula. Size rahatsızlık vermiş olmayalım. Hayır, evim çok yakın. Tamam, bugünlük gitsin. Sakın öğretmen hiçbir şeyden bahsetme, yoksa kendini sokakta bulursun.
Sizce öğretmenime annemin beni buna zorladığını anlatmalı mıyım?
Bence anlat.
Göksin.
Aha.
You do.
Hmm.
В камине в шесть утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в шесть утра разбитая душа, и все твои обещания пустота.
Bok verdi sana. Farkındasın değil mi? Bek. Bak. Bak. Bak bak. Bak. Köpeğin olur. Bir bak da bak orada. Göt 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 yala.
Yolumuza bir özürle bak.
Göt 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 yala. May, May'le savaşıyoruz demiştim arkadaşlar. Oh. Ve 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 vurma bana lan velet, vurma bana, vurma, acıyor, canım acıyor, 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 canım acıyor. Aa, bu ne? Psikolojik test, bu fotoğraf sana ne hissettiriyor? Ne? Bakalım.
And I was running far away.
Oo.
Of the world someday, nobody nobody knows.
Uzaklığı hissettiriyor. Sokağı hissettiriyor.
I was dancing in
Manzara, güzel evleri hissettiriyor. Hemen ne diyor? Ama su bey surf.
Çocuklar, nasılsınız? Herkesin sesini kapatıyorum şimdi. Soru sorduğum zaman parmak kaldırın. Parmak kaldıranlara söz hakkı verin.
Video içinde video çek. Ah, I'm a Sigma girl. Ah, I'm a Spice girl. Ah, I'm a Sigma girl. Ah, I'm a Spice girl. Ah, ah, Sigma girl. Um, ah, Spice girl. Spice girl yalnız. Um, ah, Spice girl. Spice girl. Yeah. No. Patapim, brr brr, patapim, şimpanzini tralala, tum tum. Hayır o şöyle. Brr brr, patapim, brr brr, patapim, şimpanzini, bananini, tum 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 tum.
Patapim,
Brr brr, patapim, tralalero, tralala, tum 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 sahur.
Sahur.
Patapim, brr brr, patapim. Şimpanzini. Tralalero, tralala.
Sahur. Sığma seni bana nini. Şimpanzini banini alacak. Ya bu gibi boylo. Mu. Yalnız mudik boylo. Mudik boy. Şu kötü, şu kötü boyu bu arada. Ben bu filmi izledim. İyi bu. Bu en iyisi bak. Şunları bilmiyorum ben. <laughs> Bu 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 keşke bizim de bir köpeğim olsa. Pislik köpek gelirse e, kaka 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 falan diyeceğim. Kaka deyince ki. Yey ben bu bu yap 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 çok iyi. Ayak yala. Senden bir beyin yakan sor. Bir yıl üç yüz altmış gün altı saatte neden yılbaşı saat on ikide kutluyorum. Esther abi ben hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Bilmiyorum ki. Herkes de öldürüyor. Oh my god. Telefon. Uy, tabletim buz gibi oldu. Arkadaşlar dokunamıyorum. Tabii ki de şaka yapıyorum. Den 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 oha. Ben de gelsin. Grey öldü. Ya Grey'i öldürdünüz salaklar. Kanizers. Standing in the lies. I can do you many love. What's so bunny, what's so, what's so sweet? What's so bunny, but you're so sweet. They are done with the hands on me. Never, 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 ever let's go.
Bu hamile kadın evde göbeğini açmış müzik dinliyor ve eğleniyordu.
Bebek.
Bir yandan da o anları videoya
Kedi cırmalarsa bu arada bebek olur.
kaydediyordu.
Kedi cırmalamayacak değil mi?
Ama farkında olmadan mükemmel bir şey kaydetti. Kedisi yavaşça yanına geldi ve göbeğini dikkatlice inceledi. Sonra patisiyle nazik dokunuşlar yaptı. Ardından kadının yüzüne baktı ve sanki her şeyin farkındayım anne der gibi sessizce geri çekildi.
Ay yerim ben seni.
Bu hamile kadın evde göbeğini
Ay yerim ben seni.
Abarttım. Çikolata böyle sallıyorum. Ha! Çikolata! Allah Allah! Hay! Kapı sen gerçekten sahip misin? Ben seni uçak sanıyordum. Özür uçak. Dot dot that. Bunu ben de tamam. Bunu herkes yapar. Böyle dijital tablet, dijital değil. O tabletler yani kalemi boyamaya çalışıyorsunuz. Ben yaptım. Bunu ağızlarını büyütecekler şimdi. Daha büyük oldu ama. Buz gibi oldu kanka.
Lan yanlışlıkla Ahmet'e yazdım ya. Of neyse sileyim bari. Kanka ne oldu? Ne yazdın? Bir şey yok. Kanka yanlışlıkla yazdım. Ne yazdın ne yazdın? Of şu mesajı silince
Abi bir şey alayım. Bekleyin bir dakika. Bir dakika.
karşı tarafta niye
Yani kim arıyor? Akıllı saat. Alo?
Alo Deniz.
Alo Muhammed Emin, ben de tam da video çekiyordum, YouTube'a atacağım, sen aradın ya. Ama neyse oynayabiliriz, boş ver. Ne, ne yapacağım?
mesaj silin?
Oyunu sildim bu arada.
Sildin mi?
Sildim ama yeniden yükledim.
Deniz, bende elli sekiz bin para var.
Oha! Arkadaşlar şu anda Fight ikiye döndü oyun. Ben üzgünüm sildim.
Kasanı yazsam yirmi yedi bin verecek de.
Ha ben
Kasabanın iki, ikinci korumasını yazsam yirmi yedi, yirmi yedi bin verecek de yenemiyorum.
ben e, şey ben bakıyorum e, korum dördüncü korumadaymışım L N X'in. İmkansız şu anda. Dört yıldızım.
Hayalet,
Ne?
hayalette misin?
Evet evet hayaletteyim. Ama şu anda boş boş harcamayacağım. İmkansız diyor çünkü. Ben biraz turnuva falan kazanacağım. Ama turnuvam zor olduğu için para kazanıp e, zırh falan alacağım kendime. Dört yıldızım ben şu anda. Sildim ya.
Oğlum ben yükselteceğim de bir şeylerim. Büyü almam lazım ya.
Hmm.
yirmi beş bin. Benim elli sekiz binim var.
Kanka ben girdim oyuna. Of uçan tek. Oğlum adam ne ya? Oha.
Ben silahımı yüksel, yüksel.
Aa kafam. Bir şey diyeceğim. Ben az önce adam adamı kendim sanmışım. Bazen öyle altımda sarı olduğunu unutmuşum. Ben gölgelerine bakıyorum.
Uçan tekme adamı kafasına bile. Bir daha aha dizimi acıttın.
Ben her şeyi fullledim şimdi.
Kanka. Şu benim gıcık gidiyor. Hı. Hı. Sen var ya sen o bu çakamadım bir. Abi çaktım yere. Üe, su yaptım az önce. Benim kılıcımı tahmin et.
Senin kılıcın mı?
Evet.
Usturalar.
Usturalar nasıl bir şeydi?
Hani şu gücü, gücü en fazla doksan sekiz olan beş yıldızlı.
Bir, şey, bir, bir dakika ben şu anda oyundayım. O adını bilmiyorum.
beş yıldızın en son silahı.
Usturalar çubuk gibi bir şey mi?
Hayır lan. Kılıç.
Hı.
Orta.
Usturalar değil. Biliyorum usturalar. Usturalar değil.
Hançerler.
Hayır. Kanka dört yıldızım. Bir de dört yıldızlık.
Ha dört. Çelik job.
Çelik job. Evet doğru. Çelik job. <laughs> Ben ninja kılıçlı ninja ile savaşıyorum. <laughs> Ninja kılıç, kılıçlı ninja. Şu anda çelik job'la savaşan bir tane adamla savaşıyorum. Aynı silahımız var. Kıçına bir vurdum.
Ben bir enerji kazanacağım. Reklam izleyeceğim. Şu keşke reklam izleme şeyi.
Kanka ben ilk defa oynuyorum.
Ben yıldız kasamıyorum ya. Büyü alacağım da büyüde yıldızım yetmiyor.
Çelik A. Bende büyü yok. Hı. Zaten büyü olması imkansız. Allah'ım kafamı çok kötü. Aa baba acıtıyor, baba acıtıyor.
Deniz ne oldu? Zor Signal Strike mi oldu?
Neyde? Oyunda mı?
Evet, dur. Bekle bir saniye.
Evet oyunda da Jortingen Trainer oldum gerçekten.
Deniz. Lan dur.
Jortingen Taygen. Kankam ilk defa video.
Şey, e, şu turnuvayı yenebilir misin?
Ama acıttı. Ben mi?
He. Yok sana demedim kuzenime.
Yok. Hadi kuzeni Ali Kan mı?
Ne? İnanç.
İnanç diye bir kuzenim. Kanka senin de yüz tane kuzenin var maşallah.
İşte.
Benim altı filan.
Altı, ee, beş tane falan mı ne var?
Ben de altı. Hatta beş.
Benim yedi tane.
dört. Kanka, kanka benim dört. Defne, Ecem, Pelin, Azra, bir de Elçin. beş.
Benim altı. Şey, e, Ali Kaan, İnanç, Emir.
Benim beş. Ablamın da
Sonrasında Kemal, bi, bi, pardon yedi. Bilge, Sa Sami bir de Rayna.
senin de yüz tane erkek kuzenin var. Benim hiç erkek kuzenim yok.
Benim kaç erkek kuzenim var söyleyeyim mi?
Hı.
Bekle.
Benim sıfır.
Dört.
Benim kız kuzenim var. Hepsi de kız.
Dört tane. Dört dört.
Azra, Pelin, Elçin, Ecem.
Benim beş tane erkek kuzenim var.
Bir de Defne. Bizim okuldaki Şişko Defne diyormuşum. Şişko Defne'nin göbeğine bir tekme atarsak acaba göbeğim patlar. Bak.
Yo.
<laughs> Salladım.
Bu da hiç vermedi ya.
Kello popoyu yedi sello. Devam ediyorum. Videoda osururken videoda şaka şaka, hiç osurmuyorum ben videoda.
Ben şu an dövüyorum. Ben imkansız.
Aa, çelme taktım. Çelme takamazsın. Artık bana çelme takamazsın.
Zor değil. Adam bir kafama vuruyor, ben ölüyorum.
Ninja kılıçlı ninjanın kafasına tekme.
Ya oğlum bu nasıl bir rakip ya?
Şş, hançerler kancarlar. Vurdu popuna sançerler. O kanka iki turda da adamın bıçağını yere düşürdüm.
Ben bir kere öyle yapmıştım.
Ben e, hayatta kalmadığı iki ninjanın da tekte e, böyle bir vuruşta e, kılıçlarını düşürdüm.
Bak.
Üçüncü round. Kello. Videomdan izle.
Geber.
Kanka sen benim videomu izlesene.
Oğlum imkansız da bir tane round aldım lan.
Hı hı. Neyde oynuyorsun? Lenix. Ay ha, şey mi kasap kasap mı oynuyorsun sen? Şu anda yoksa hayatta kalma mı?
Kitabın turnuvasında. Oğlum yeneceğim lan galiba. Çok az canı ka- oh. Vuramadı. Yeneceğim galiba.
Kanka silahını düşürüyormuşum var ya.
Hayır. Yendim. Yemin ederim yendim.
Kanka oha, imkansızı ya, imkansızı mı yendin?
Evet.
Oha. Ben daha zor yenemiyorum, öyle düşün.
Deniz, imkansız yenmenin yolunu buldum.
Ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle. Acil söyle.
E, rakibin kafası, hep kafasına vurmak ve ra- rakibin vuruşlarından kaçmak. Yoksa bir kere vursa ölüyor.
Kanka o taktik hepsinde işe yarıyor. Ama adam sana vurmuyor mu hiç?
Ben mesela
Adam sana vurursa essela olursun.
Deniz, yeni büyük Deniz. Ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Büyü alıyorum ben. Büyü.
Ama bende büyü yok ki. Öyle düşün. Kanka bir de ben zorda yenemiyorum.
Sen büyü al. Deniz. Aa, bir saniye. Yo, ben sadece büyü almıyorum ki. Silah alabiliyor muyum? Ona bakacağım.
Ben alamıyorum. Eskisinde alabiliyordum.
Ya alam. Olaymış oğlum.
Adamın kafasına şap.
Ben ben büyü alacağım. Hiç büyüm yok benim.
Acıdı. Shortingen zaten oldum. Shortingen zaten. Kanka videolarımı izlesene.
Kanka videolarım tamam.
Otur bitince YouTube'a gir. Ben e, hesabın adını sana söyleyeyim, izle.
İzlerim videoları.
Tamam mı?
Sonra izlerim.
E hakların bitince. Reklam izleme yerine izle. Videomu. Kello Popolo Ninja Penç Ç Popolo Ninja yalnız. Kello. Combo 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 yaptım kafana. Az önce ben combo mu yaptım? Kanka ben e, YouTube videomu üstten Shadow Fight iki videosu atıyorum bu arada. Bir sürü Shadow Fight iki videosu atıyorum. Ya onu geçmiştir. Muhtemelen on iki falan.
Oğlum ben sihir alıyorum. Enerji topu diye bir şey.
Aa, bıçağım sapladı.
Ben enerji topu diye bir şey alıyorum.
My my mo kişi kişi böyle tamam kanka anladık. Enerji topu alıyor. O on. Hayır ya kanka tuzağa düştüm. Bana bir şey mi dedim?
Tuzağa mı düştü?
My my bo osuruklu ko. Clusters and bis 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 bis. My oh green light no stuck in the bo beep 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 beep. Benim adım bak. Bir de Ahu ile Elif seviyor musun sen kanka?
Ah.
Kanka.
Ne?
Sen Ahu ile Elif seviyor mu?
Çok değil. Az.
Ondan sonra hiç sevmiyormuş. Hmm, Ahu ile Elif bu Ahu bu videoyu izlerse bu arada ağzıma sıçar.
altı bin istiyordum, yetişmez. Artık altı bin yok artık ya.
<laughs>
yirmi yedi bin hilal miğfer.
Ben e yani senin kadardır ya. Böyle boş boş konuşuyorlar.
Kasap zora düşmüş. O kasap dediğimiz kılavuz ışığımızdır. Daha beni, daha ben küçük çocuk, küçük bir çocukken alıp büyüttü. Ona her şeyi borçluyum. Hepimiz öyle. Deniz!
Ha?
Mesela kasabın altı yok. Kasabın beş koruması var.
Ne oldu keneke? Keneke.
Ya kasa, kasapta önceden R T'de üçüncü koruma sanıyordum da değil.
Ne? Efendim işitmedin. Bana bir şey mi dedin? Bana bir şey dediysin umurumda değil.
Hızlı moddayım. Sence alır mıyım? Boğaya karşı.
Kanka olmazsa seni döverim falan diyormuşum.
İlk rounda aldım.
Kanka ben Tron alıyorum. Tron. Kılıcını yalan deli ablamızı alıyor. Dua et yeniyim.
Ben bunu...
Bir de imkan kolay modda. Kolay modda zaten yenemezsem mi?
Oğlum ben bunu yenersem yeni silah alıyorum bir de.
Arkadaşlar kankama şaka yapıyorum, tamam mı? Hiçbir şey şaka yapacağım. Kanka ben Troll'u kolay modda yenemedim. Sen beddua mı ettin bana? Kanka.
Sen yaptın da benim eksik oldu.
Kanka Tron'u kolay modda yenemedim. E sen bana beddua mı ettin? Kolay modda yenemedim Tron'u.
Ya Ali Kaan dur çevirme.
Kanka.
Ne? Oğlum.
Ya kolay modda yenemedim Tron'u. Tron zor. Tam mek tam.
Nasıl lan?
Ta, Tron'u e, zor değil de kolay modda yenemedim.
Aa. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor?
Efendim kanka bir cevap verdin değil mi?
Ali Kaan beni döndürüyor. Yok. Aa!
Kanka beni duydun mu?
Ne?
Ya Tron'u kolay modda yenemedim.
O nasıl oluyor?
Bilmiyorum, adam bir kafa bir combo bastı. Essela oldum. Diyor ki
Aa! Önümü göremiyorum.
you dead. Sen öldün diyor.
Oğlum bir şeyler oluyor bana. Yendim lan.
Tebrikler. Galibiyeti kutlamak için sana özel bir teklifim var. Müce mücevher satın alırsan ücretsiz altın alırsın.
Aa! No.
Götünde kaplar.
Anlamıyorum. Neden kimse yardımıma gelmedi? Kasap beni kullanmış olabilir mi? Hayır hayır. Buna inanmayı reddediyorum.
Ne yapayım?
Ben kazandım galiba.
Mey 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 mey. Kanka May'le savaşmak şart mı?
Ne oldu lan?
Kafasına tekme basayım esera olur.
Evet. Neyle savaşmak şart.
Bro.
Zaten onu sana Titan yaptırıyor.
Titan.
Onun en güçlü karakteri. Kendi.
He, aslında May bize savaşmak istemiyor. Titan onun gözünü beyaz yaparak hipnozit mi ediyor?
Evet de ben yeni silah alıyorum.
May?